Kader Çıkmazı. İzlemeye doyamayacaksınız. Boldano ailesi ve onların acıları, aşkları, sevinçleri, nefretleri ve entrikalarıyla dolu yaşamları. üç Temmuz Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün saat on dört onda Kanal D ekranında. Mutlaka izlemelisiniz. Kader Çıkmazı.
Dünyaya bakın, Lassa'yı göreceksiniz.
Saç güzelliğinde ölçülebilir artış sağlayan bu şampuanın aynı zamanda bir Paris bileti olduğunu biliyor musunuz?
Şimdiye kadar yapılmış tüm saatler zayıf ışıkları yüzünden karanlıkta zor okunur. Ama ışıldayan kadranıyla Timex çevresini bile aydınlatır. Timex.
Günün her saatinde kendinizi güne yeni başlıyormuş gibi ferah ve zinde hissetmenin tek yolu. Yeni Revart yirmi dört saat etkili deodorant. Terlemeye ve ter kokusuna karşı yirmi dört saat tam koruma.
Kur takımını, çek en gırgır fotoğrafı, Algida'dan milyonlar kazan. Komik, tuhaf, şamata ya da başka numara. Çek çek, kavuş milyonlara. Yarışma şartları Algida satıcılarında.
Parfüm Ozo?
Hayır.
Enfes Ozo? Miss Ozo?
Temiz Ozo. Güzel Ozo.
Yok. Ferah Ozo.
Nefis Ozo.
Favalozo.
Fabulozo. Yeni parfümlü yüzey temizleyici. Bu temizlik kokusundan belli.
Güvenilir bir banka. Ayaklarını yere iyi basıyor.
Çünkü arkasında büyük bir banka var. Bilmiyor muydun?
Hayır, yeni öğrendim.
Bank Express. Dünya kalitesinde finansal hizmet.
Cildiniz benimki gibi yağlıysa Palmolive pembeyi seçin.
Palmolive pembe, temizlikten ötesini verir. İçerdiği temizleme kremiyle cildinizin yağ fazlasını alır.
Her dokunuşta cildimin duru ve derinlemesine temiz olduğunu hissediyorum.
Palmolive Cilt Bakım Sistemi.
Yeni bir kelebek, yine bir kelebek.
Blue Chips. Blue Chips, Blue Chips, Blue Chips, Blue Chips. Blue Chips.
Gençseniz, blue jean giyebiliyorsanız Blue Chips yiyebiliyorsunuz.
Efes Light Satellite. Uluslararası Tenis Turnuvası final ayağı. yirmi altı Haziran bir Temmuz tarihleri arasında Ankara Tenis Kulübü'nde. Efes Light Satellite.
Daha fazlası her zaman vardır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nereye Ben?
Ya ben çok özür dilerim. Aa, bu ne güzellik. Farkındayım.
Yedi. Aa, yediye basılmış zaten. Aa, aynı kata çıkıyormuş.
Benim eğlence kokusu geliyor benim. Bak sana ne getirdim.
Hayatta hep daha fazlasını isteyenler bazen umduklarını bulamayabilirler.
Aa, kim gelmiş? Kim gelmiş?
Ama konu hizmetse Pamuk Bank'ta her zaman daha fazlasını bulursunuz. Mesela güler yüzlü hizmet alırsınız. Siz de bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank. Kur takımını çek en gırgır fotoğrafı, Algida'dan milyonlar kazan. Komik, tuhaf, şamata ya da başka numara. Çek çek, kavuş milyonlara. Yarışma şartları Algida satıcılarında.
Schweppes. Çok keyifli bir ses.
Sinek ilacı kokusuyla savaşmayın. Johnson üretti. Raid kokusuz sinek öldürücü. Taşıyıcı maddesi demineralize su. Sonuç bu. Su gibi doğal, Raid gibi etkili. Sineklere ölüm, insana tertemiz bir soluk. Raid kokusuz.
Gelir dağılımı kesinlikle düzelmek zorunda.
İstifa! Hükümet! İstifa!
Böyle gitmez, mümkün değil Türkiye'de.
Böyle gitmeyecek.